Arkadaşlar geri döndüm. Ee, madende çıktım gördüğünüz gibi zaten. Şu evi alsam diyeceğim de biraz iki dört bin saatimi alır. Yapım ev de güzel. Ee, benim odam. Ben yaptım. Kapılar açık dursun, bir şey olmayacak. Zaten şu üstü kapatacağım. Arkadaşlar ben Kayseri'de yaşıyorum. Yani boş boşuna heves yapmayın. İstanbul'da yaşıyor diye. Ben Kayseri'de yaşıyorum. Yani boşuna heves yapmayın. Yani bu kadar. Boşuna heves yapmayın. Kayseri'ye gelin. Bir yerde ben ayarlarım, orada konuşuruz. Bu arada çok az videolarımı izliyorlar. Niye izlemiyorsunuz videolarımı? Kaç tane videom var? Arkadaşlar her zamanki gibi Kravlet'i bilenler de var. Ben onu tanıyorum. Adı Mert. Burak abim var. Ondan büyük. Neyse biz ne yapalım? Ben kılıçla boş boş dolanacağım. Boş verin gitsin. Açık dursun kapılar. Hmm. Gördüğünüz gibi bayağı bir sadece köyde hiç kimse yok. Ben şurada bir yerde bir tane ev yapmıştım da. Tabii kırdım. Başka bir map'te ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tırstı oyun. Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Videoyu kapatıyorum. Düzeldi. Düzeldi arkadaşlar şimdi. Anam yine. Ne oluyor lan? Altıma yapacağım. Kapa oyunu, kapa kapa. Altıma yapacaktım arkadaşlar. Ne oluyor? Yemin ederim. Tırstı oyun. İki kez bastık. Oyun tırs tırs moduna geçti. Yemin ederim. Altıma yapacaktım. Yemin ederim. Neydi lan?
Arkadaşlar ne oldu ben de bilmiyorum. Bir tekrar girdim ben hemen. Yok, girmeyeceğim. Şöyle Herobrine gibi birisi çıkarsa yani iyice olur kötü. Ama evimde duracağım arkadaşlar. Evimin içinde şurada duracağım. Inti üç yüz üç mü? Herobrine'i bilmiyorum. Videoyu keseceğim. dört dakika olmuş, iyi. Sonlandırıyorum arkadaşlar. İyi günler.